Biliyorum. Koskoca ülkenin itibarının nasıl iki paralık edildiğini gördükçe içinizin acıdığını ve tüm bu olan bitenleri kızgınlıkla karşıladığınızı biliyorum. İsyan ettiğinizi, artık yeter dediğinizi duyuyorum. Anne babaların çocuklarının yarınlarından kaygı duyduğuna şahit oluyorum. Gençlerimizin umutlarının nasıl karardığını görüyorum. Haklısınız. Bu ülkeyi suç örgütlerinin oyun alanına çeviren yöneticileri hak etmiyoruz. Suç örgütlerinin üzerine gitmek şöyle dursun, onlara her türlü ayrıcalığı tanıyıp ülkeyi korku egemenliğine hapseden yöneticileri hak etmiyoruz. Hukuku hiçe sayıp tüm yargı mekanizmasını baskı altına alıp sonra da hiç utanmadan, sıkılmadan, yüzleri dahi kızarmadan yargı gereğini yapsın diyerek adeta milletle dalga geçen bu zihniyeti biz hak etmiyoruz. Hukukun çizdiği sınırları hiçe sayan, hukuk dışına çıkan ve bunun toplumsal sonuçlarını hesap edemeyen ferasetsiz insanların yönettiği bir ülke olmayı hak etmiyoruz. Suç örgütleriyle aynı çuvala girmiş olanların yönettiği bir ülke olmayı hak etmiyoruz. Suç örgütlerinden, mafyadan medet uman ve kendi çıkarlarına hizmet etmeleri için bu hukuk dışı yapılara alan açan, adaletten nasibini almamış insanların yönettiği bir ülke olmayı hak etmiyoruz. Kızmakta, isyan etmekte sonuna kadar haklısınız. Bugün her şeyden önce gerçeği tüm samimiyetimizle cesurca konuşmanın zamanıdır. Yaklaşık bir aydır tüm toplumun gündemini meşgul eden iddialar, ithamlar hepinizin malumu. Anne babalar olarak bu yayınları izleyen çocuklarımızdan, gençlerimizden utanır hale geldik. Anne babalar olarak hükümetin ve ortaklarının bu yapılara nasıl sahip çıktığının, bu yapılardan bazılarının nasıl himaye, et, himaye ettiklerini gördükleri zaman yine çocuklarından utandıklarının farkındayız. Bu milletin bağlı olduğu değerlere halel getirmeye çalışanlara hadlerini bildirmenin zamanı geldi artık. Ortalama bir demokraside sadece tek bir tanesi bile hükümetleri sallamaya yetecek kadar vahim olan bu iddiaların toplum önüne saçıldığını görüyoruz. Fakat ülkeyi yönetenler ya sessiz kalmayı tercih ediyorlar ya da her zaman yaptıkları gibi bir takım ezberlere sığınıp konuyu sulandırmaya çalışıyorlar. Milletin karşısına çıkıp devlet vakarıyla iddiaları cevap vermek yerine devletin bekası söyleminin arkasına sığınarak insanların aklıyla alay ediyorlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Bu devletin bekası mafyayla, suç örgütleriyle işbirliği yaparak sağlanmaz. Bu devletin bekası, bu ülkenin bekası hukukla, adaletle sağlanır. Hukuk sınırında kalarak sağlanır.
Artık her başları sıkıştığında dış mihraklar masalını anlatmanın kâr etmediğini de göremeyecek kadar bunlar artık milletten kopmuş durumdalar. Her evde, her sokakta, her köşe başında bu vahim iddialar konuşuluyor. Fakat her konuda açıklama yapma gereği duyan, en küçük topa bile giren, köşe yazarlarına laf yetiştiren, köşe yazarlarının yandaş tetikçilerinin kulaklarına şunu yazın söyleyin diyen Cumhurbaşkanı bu konuda tek bir kelime dahi etmiyor. Daha da kötüsü tüm ülke bu iddialarla çalkalanıyor fakat tek bir savcı dahi adım atmıyor. Soruşturma başlatmıyor. Daha evvel ülkemizi doksanların karanlığına son sürat götürüyorsunuz demiştim. Defalarca söylemiştim bunu. Ama gerçekten şöyle bir baktığımızda maalesef siz doksanlara bile rahmet okutuyorsunuz bugün. Bugün karşı karşıya olduğumuz mesele sadece gündeme düşen iddialardan ibaret değildir. Sorun bu sonucu doğuran zihniyetin ve siyaset anlayışının varlığıdır. Sorun hukuk devletinin katledilmiş olmasıdır. Sorun sivil toplumun, özgür basının ve ifade özgürlüğünün yok edilmiş olmasıdır. Sorun tarafsız ve bağımsız yargının ortadan kaldırılmış olmasıdır. Sevgili vatandaşlarım, adalet mülkün temelidir. Adaletin olmadığı bir ülkede, hukukun ayaklar altına alındığı bir ülkede, tüm kurum ve kuruluşların liyakatsız insanlarla doldurulduğu bir ülkede, medyanın, sivil toplumun baskı altına alındığı ve bir grup insanın kendini hukukun da üstünde gördüğü bir ülkede elbette mafya da olur, çeteler de olur, suç örgütleri de ortada cirit atar. Ve öyle bir an gelir ki artık yönetenlerin de bunları engellemeye gücü yetmez. Ağzını açıp tek bir kelime dahi edemezler. Yorum dahi yapamazlar. Çünkü kurdukları bu çarpık düzenin gün gelir esiri olurlar. Sevgili vatandaşlarım, devletler ancak adaletle ayakta durur. Toplumsal barışın ve huzurun kaynağı her şeyden önce adalettir. Adaletin olmadığı toplumlar çürümeye, adaleti yaşatmayan devletler, evet, yıkılmaya mahkumdurlar. Ben buradan bir çağrı yapıyorum. Vicdan sahibi, ülkesini seven her yurttaşımızı ülkesine sahip çıkmaya çağırıyorum. Tüm hukuk ve yargı temsilcilerini ülkemize hep birlikte sahip çıkmak için göreve çağırıyorum. Savcılarımızı göreve çağırıyorum. Ondan bundan sinyal beklemenize gerek yok. Bu ülkenin savcısıysanız ve bu ülkede bağımsız yargı adalet için esassa durmayın, harekete geçin. Sinyal beklemeyin. Vicdan sahibi, hukuka, adalete bağlı hiç mi savcı yok bu ülkede diye bazen düşünüyorum. Anlıyorum baskı büyük. Anlıyorum hükümet sizleri büyük bir baskı ve korku iklimi altında işinizi yapmaya zorluyor. Anlıyorum. Ama bu ülke öyle anlar gelir ki her şeyi göze almayı gerektirecek dönemler yaşar.
Bu ülke öyle dönemler yaşar ki hiç kimsenin artık kendinden korkmadığı, bu ülke için mücadele etmesi gerektiği dönemler yaşar. İşte şu anda da tam da o dönemlerden birini yaşıyoruz. Bu ülke hakikatleri bir organize suç örgütünün liderinin ağzından çıkan sözlerde aramamalı. Ben inanın üzülüyorum. İlk üç dakikasından sonra dinlemeye dayanamadım. Bu ülke buna layık değil. Bu ülke neye bakmalı biliyorsun, biliyor musunuz? Bu ülke hakikati nerede aramalı? Bu ülke hakikati yürekli bir cumhuriyet savcısının kaleminden çıkan iddianamede aramalı. Hakikati devletin yargı kurumunun bu işte görevlendirilmiş insanlarından duymalı, anlamalı. Milletin seçim vekil olarak meclise gönderdiği milletvekillerine ve mecliste grubu olan bütün siyasi partilere de buradan seslenmek istiyorum. Derhal ama derhal bir soruşturma komisyonunu kurun ve bu korkunç iddiaların açığa kavuşması için çalışmalara başlayın. İddialar bakın sadece şuradan buradan yayınlanan videolar değil. Daha büyük resme bakın. Bu ülkenin hukuksuzluklarına bakın. Bu ülkenin mafya, çete ve her türlü yapılanmalarına bakın. Hem o tarafına bakın hem bu tarafına bakın. Ama tam da bugün halk iradesinin temsilcisi olmak, milletin emanetine sahip çıkmak günüdür. Halkımız sizleri bunun için seçmiştir. Adalete sahip çıkın diye seçmiştir. Unutmayın, siz öncelikle milletin vekilisiniz. Milletin vekili. Bunu vicdanlarınıza sorun. Ve şu anda demokrasimizde en yüksek temsil gücüne sahip olan organ olan oy veren vatandaşlarımızın kimi zaman yüzde seksen, kimi zaman yüzde doksanın temsil edildiği meclisin tam da görev zamanıdır bugün. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Her konuda tek yetkili olmayı çok istediniz. Tek bir imzayla ülkeyi yönetmeye talip olan sizsiniz. Bakanları adeta sekreterya seviyesine düşürüp kabine tabirini siz kullanmaya başladınız. Ancak unutmayın, tek yetkili olmak, tek sorumlu olmayı da beraberinde getirir. Sistem eski sistem değil. Eski sistemde siyasi sorumluluk Bakanlar Kurulu'nun kolektif müşterek sorumluluğuydu. Hukuki sorumluluk Bakanlar Kurulu'nun müşterek sorumluluğuydu. Şimdi öyle değil. Siz artık tek sorumlusunuz. Yeni sistem kendi istediğinizle, kendi istediğiniz yönde sizi tek yetkili ama aynı zamanda tek sorumlu yaptı. Tek yetkili makamda olmak, tek hesap verme makamında olmaktır aynı zamanda. Bunu bize unutturamazsınız. Böyle değilmiş gibi davranamazsınız. İşinize geldiği zaman ortaya çıkıp, işinize gelmediği zaman kenara çekilemezsiniz. Ortaya çıkan bu vahim tablonun tek bir nihai sorumlusu vardır. Yeni sistem gereği budur. O da sizsiniz.
Yeni sistemde bütün bu tablonun tek yetkilisi vardır. Tek hesap verme makamı vardır ve tek sorumlusu vardır. O da Cumhurbaşkanlığı makamının kendisidir, Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Derhal sizi o makama getiren milletin karşısına çıkın ve tutumunuzu ortaya koyun. Bunu siz istediniz. Yetkiyi bana verin, görün nasıl sorunlar çözülecek dediniz. Görün nasıl faiz de düşecek, enflasyon da düşecek dediniz. Şimdi sessiz kalamazsınız. Sessiz kalarak, görmezden gelerek bu sorunların kendiliğinden yok olmasını beklemeyin. Çıkın bu iddialar karşısındaki görüşlerinizi açıkça ortaya koyun. Ya atadığınız bakanınıza, bakanlarınıza, görev verdiğiniz parti yöneticilerinize sahip çıkın ya da bu insanları görevden alıp yargının işini rahat yapmasını sağlayın. Sevgili vatandaşlarım, Türkiye bu hukuksuzluğa, suskunluğa, bu çaresizliğe, bu umutsuzluğa mahkum değil. Gerçek bir hukuk devletinde yaşamak hepimizin hakkı. Demokratik bir ülkede huzur ve refah içinde yaşamak hepimizin hakkı. Yarınlara umutla bakmak hepimizin hakkı. Özellikle çocuklarımızın, gençlerimizin hakkı. Biz bu liyakatsız ve basiretsiz insanlara mecbur değiliz. Biz bu keyfi yönetime mecbur değiliz. Biz bu kötü yönetime mecbur değiliz. Hakkı, hukuku hiçe sayan, vatandaşın alın teriyle kazandıklarını üç beş kişiye yedirenlere mecbur değiliz. Bu topraklar çok karanlık günler gördü. Çok sancılı günler geçirdi. Ama her zaman karanlıklardan dimdik çıktı. Korkmayın. Çoğunluk bizleriz. Bu kötü insanlar azınlık. En önce gençlere bir şey söylemek istiyorum. Sizler için bu rezillikleri anlamanın zor olduğunu biliyorum. Özellikle gençlerimiz, çocuklarımız bunları hep izliyor. Anlamakta bazen güçlük çekiyor. Ama ben gençlerimize şunu ifade etmek istiyorum. Ülkelerin inişli çıkışlı demokratikleşme evrelerinde bazen böyle acı şeyler olabiliyor maalesef. Ancak bunlar yeniden doğuş öncesi sancılardır. Bunu bilin. Bu büyük millet bu iktidarın işkencesine biraz daha sabredecek ama ilk seçimde, ilk seçimde milletimiz gereken cevabı verecek ve bu iktidarı tarihin çöplüğüne atacaktır. Geleceğin tam olarak nasıl olacağını kimse söyleyemez. Geleceği yalnız Allah bilir. Ama ben şunu söyleyebilirim ki her şekilde ülkemizin yarınları bugünlerinden daha iyi olacaktır. Daha iyi günleri göreceğiz. Ve yarınlar korkaklara ait değildir. Daha güzel yarınları dürüst, işi bilen ve cesur insanlar inşa edecektir. Tüm yaptıkları rezilliklere rağmen, iftiralarına, çetelerine rağmen biz bu yolu yürümekten asla vazgeçmeyeceğiz. Asla.
Ben buradan herkesin huzurunda bu ülkenin bir vatandaşı olarak, Ali Babacan olarak söz veriyorum. Deva kadroları olarak hep beraber söz veriyoruz. Hep birlikte bu günleri aşacağız. Bu kabustan elbet bir gün uyanacağız. Hukuksuzluğun ve mutlak otorite ile keyfi yönetimin sonsuza dek gideceğini zannedenlere de buradan seslenmek istiyorum. Biz o kötü günleri daha evvel bitirdik. Bu millet bitirdi. Ve bu millet bu kötü günleri de yine bitirecek. Bu ülkeyi hızla demokratikleştirmek ve geliştirmek için çok çalıştık, yine çalışacağız. Ülkemizi suç örgütleri arasında bölüştürenlerin tüm heveslerini de kursaklarında bırakacağız. Türkiye'nin hak ettiği hukuk düzenini, adil, şeffaf, demokratik bir yönetim düzenini kuracağız. Varsın iktidar ortağının arka bahçesi olan suç örgütlerinin, çetelerin sözcüleri bizi tehdit etsin. Biz tüm tehditlere rağmen yolumuzdan asla dönmeyeceğiz. Hep beraber bir kişiyi dahi geride bırakmadan demokrasimiz için bu yola çıktık. Her şeyi göze aldık. Enseyi karartmaya gerek yok. Bu ülkedeki herkes haysiyetli bir yaşamı, huzuru, özgür ve müreffeh Türkiye'yi hak ediyor. Biz bunun için buradayız. Deva bir harekettir. Deva popülizm yapmaz. Biz bu büyük değişime önderlik edecek bir hareket olduğumuzu biliyoruz. Daha büyük bir şeye inanıyoruz. Sizlere, vatandaşlarımıza inanıyoruz. Tüm milletimize inanıyoruz. Gençlerimize inanıyoruz. Siz de inanmak zorundasınız. Çünkü Deva Partisi ve tertemiz kadroları bu ülkeye güveniyor. Biz vatandaşlarımızın o engin sağduyusuna güveniyoruz. Ve en çok da gençlerimize güveniyoruz. Deva Partisi'nin tertemiz kadroları bu ülkenin tüm pisliklerini halkımızla beraber temizleyecek. Biz bunu biliyoruz. Devlet yönetiminde ehliyeti ve liyakatı tesis edeceğiz. Hukukun ve demokrasinin bayrağını hep beraber göndere çekeceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Biz buradayız. Kadrolarımızla, programımızla, projelerimizle, eylem planlarımızla hazırız. Aziz milletimizle birlikte bir avuç çetenin, mafyanın çürümüş düzeninden hep birlikte bu ülkeyi kurtaracağız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu günlerin geçici olduğunu tekrar özellikle ifade etmek istiyorum. Bu milletin ferasetinin, sağduyusunun tüm bu zorlukları aşmak için fazlasıyla yettiğine gönülden inanıyorum. Ve tüm milletime tekrar sevgilerimi